Kolay gelsin beyler.
Sağ ol Mustafa Bey.
Ne yapıyorsunuz? Hayırdır?
İyilik güzellik.
Nasıl gidiyor karpuz pazarı?
Karpuzlar iyi ya.
Oldu mu karpuzlar albay?
Karpuzlar olmama la. Karpuzlar 10 numara 5 yıldız.
Nasıl?
Bak. Böyle kuzu gibi yatıyor otun altını gördün mü?
Bakayım bir şöyle.
Ha.
Olmuş mu bu karpuz?
Bak. Oo. Bak bıçağı karşıdan göster ya böyle gümülecek gümülmezse.
Nasıl? Bıçağı gösterince gümle mi?
Ha.
Ne karpuzu bu?
Bu çekirdek.
Çekirdek hakiki öyle kabak falan değil yani.
Hayır.
Kopar mı oğlum? O kopmaz. Bırak.
Hayır.
Ya onu değil, karpuz oğlum o uçur değil.
Sıcak abi yemeği nasıl bu neyle yandılar ortalık.
Değerli takipçilerimiz, karpuz sezonu devam ediyor. Çekirdek karpuzlar olmaya başladı. Acıpayam Kuyucak'ta çekirdek karpuz denince akla gelen ilk isimlerden Nail Albay'la beraberiz.
Evet.
Nail Bey, karpuzlar nasıl durumu? Oldu mu? İlk hasadı yaptık mı?
İlk hasadı yaptık. Karpuzlar şu anda 10 numara 5 yıldız. Yan tarafta bir parselimiz vardı. Orayı sattık, bitirdik bugün.
Evet.
Burayı ikinci parselimiz.
Kaç dönüm yaptık karpuz bu sene?
Bu sene karpuz 10 dönüm.
10 dönüm yaptık.
Evet.
Memnun muyuz? Nasıl gidişat şu ana kadar?
Bu sene şükür.
Yani ne kadar alıyorlar? Kilo mu veriyorsunuz? Götüre mi veriyorsunuz?
Kilo yani 8, yani 7,5 ile 9 arası kilo geziyor.
Ha, toptancı geliyor burada.
Evet.
7,5 ile 9 lira arasında alıp götürüyor, öyle mi?
Evet, aynen. Ama çekirdek.
Çekirdek karpuz.
Aşı değil.
Aşı değil, kabak değil diyorsun.
Yani kabak değil. Evet.
Çekirdek karpuzla kabak karpuz arasındaki fark nasıl belli olur?
Ya şimdi çekirdek karpuzda yani kabak ya zaten şimdi çekirdek fazla 1 kilo yapmaz. Yani kabak gibi Yani büyük olmaz.
Çok büyük olmaz. Yani şu karpuzlar olmuş mu şimdi mesela?
Evet.
Bakın. Mesela bakın şu karpuz baya güzel büyük görünüyor.
Evet.
Bunlar olmuş değil mi?
Bunlar olgunlaşıyor. Bunlar en fazla zaten bu kadar olur. Büyümez ama kabak mesela böyle 30 kiloya kadar bile 25 kiloya kadar çıkıyor. Bu bizim ovada yani kabak.
Çok büyür diyorsun.
Evet, çok büyür.
Ama tadı olmaz değil mi?
Ama tabii tabii.
Başka şeyi var mı? Farklılığı var mı? Mesela diyorlar, ben bildiğim bazı farklar var. Mesela işte çekirdek karpuz turuncu olur. Pembe olur.
Evet.
Çok kıpkırmızı olmaz.
Evet. Şimdi Pembe olur. Bir ikinci çekirdek karpuz bizim hani böyle. Yani kabak gibi böyle 10 gün, bir hafta şeyde durmaz yani.
İçini yer mi hemen?
İçini yani çekirdek içini yer ama kabak 15 günde rafta bekliyor.
Yani kabak karpuz diyorsun.
Evet.
Kokmaz, bozulmaz.
Ama da tuzlu bir şey olmaz.
Yani görüntüde kabak karpuzdur ama tadı yoktur diyorsun.
Evet.
Ama çekirdek karpuz hemen böyle ağzında dağılır, değil mi?
Evet, evet.
Takipçilerimiz, biraz önce malum karpuz tarlasında Nail Bey'le bir röportaj yaptık. Karpuzun iyisi kötüsü nasıl belli olur? Onunla alakalı konuştuk. İyi olduğunu iddia ettiği Nail Bey'in bir karpuzu getirdik şimdi. Nail Bey şimdi bize karpuzu kesip o çekirdek karpuzun nasıl olduğunu gösterecek. Bir kere karpuz kestiğin anda çatırt diye öter, değil mi Nail Bey?
Evet.
Hayır. Evet.
Evet, karpuzu bıçağı vurduğun anda çatırt diye kesilir mi?
Aynen.
Bakalım şimdi.
Aynen bak. Ha.
Evet.
Evet, pembe olur bu.
Evet, çekirdek karpuz pembe olur.
Evet.
Çok kızarmamış, daha olgunlaşmasına vakit var demeyin. Karpuzdan anlamadığınız ortaya çıkar.
Bak, şu çekirdeklerin bunun hepsi siyahlaşırsa bunun o şekilde daha güzel olur.
Evet.
Çekirdekler bu şekilde siyahlaşacak bunun.
Evet.
Buna bak, tek tek tük bunda.
Bakın şurası bakın böyle ağzınıza attığınızda dağılır gider.
Aynen o şekilde.
Evet Nail Bey, bir tadına bakalım isterseniz şöyle. Çok merak ettim gerçekten. Çok methettiler. Kuyucak deyince akla Nail gelir ve Nail'in çekirdek karpuzları meşhur dediler.
Anne, ben karpuz. Anne, anne, mama. Ben karpuz yiyebilir miyim?
Karpuz çok sulu. Hiç damar yok.
Yani böyle yediğimizde kurabiye gibi ağzına bak şöyle.